Hadi magazinden bahsettik, bir magazin turuna çıkalım. <laughs> Evet, içinde herkes var. Serenay var, kimler var, kalça dansları var, aşklar var, itiraflar var.
Reklam aşkı olduğu söyleniyor.
Ya böyle şeyler çok milattan önce de kalmadı mı ya? Gerçek hayatta böyle bir şey var mı?
Mert Demir'le aşkınız reklam aşkı mı sorusuna çok kızan Serenay Sarıkaya günlerce neden yataktan çıkmadı?
Yani bana çok komik ve inanması güç geliyor. Buna inan insanların inanması da bana çok tuhaf geliyor.
Mert Demir'le aşkınız reklam aşkı mı sorusuna çok kızmıştı Sarıkaya.
Reklam aşkı olduğu söyleniyor.
Ya böyle şeyler çok milattan önce de kalmadı mı ya? Gerçek hayatta böyle bir şey var mı? Gerçekten. Yani bana çok komik ve inanması güç geliyor. Buna inan insanların inanması da bana çok tuhaf geliyor. Böyle bir şey gerçek hayatta yok ya.
Serenay Sarıkaya G Q dergisine konuştu. Akışta olmayı seviyorum. Su gibi her yere, her şeye akmayı severim. Ben suyum, suyla ilgili her şeyim. Bulunduğum kabı doldurmayı, esnek olmayı, akışta olmayı severim. Kusurlarımı çok seviyorum. Kendimi kusursuz bulmuyorum. Kusursuz olanı da sıkıcı buluyorum. Kusurlarımı çok seviyorum. Günlerce yatağımdan çıkmıyorum. Yalnızlığı çok seven bir insanım. Çok az insan var hayatımda. Kalabalık ortamlar sonrasında eve gelip günlerce yatağımdan çıkmadığım oluyor. Mert Demir'le aşk yaşayan ve onun bir şarkısında vokal yapan Sarıkaya, müziği bir hobi olarak seviyorum. Böyle bir gelecek planım yok dedi. Yayın yönetmenliğini oyuncu Aline Boz'un eşi Umut Evirgen'in yaptığı dergi yüz doksan dokuzuncu sayısı nedeniyle bir davet düzenledi. Geceye katılanlar arasında şıklık yarışı vardı. Esra Bilgiç, Özge Özpirinççi, Ebru Şahin ve Aline Boz siyahı tercih eden isimlerdendi. Sıla Türkoğlu tarzıyla gecenin dikkat çeken isimleri arasında yer aldı. Elçin Sangu'nun tercihi ise açık renkten yana olurken Gülsim Ali rengarenk bir kombinle davetteydi. Erkeklerin tarzı da çok konuşuldu. Burak Çelik, Barış Bektaş, Cedi Osman tarzıyla dikkat çeken isimlerdendi.
Şimdi bu kalça dansları ile ilgili e, bakarken, konuşurken Özlem'le şunu kaynattık. Ya kalçalar orijinal mi yoksa takma mı?
Takma mı?
Ama.
Seyirci de bazen zaman zaman merak ediyor. Hemen oraya parantez açıp bir ayrıntı verelim. Hadise'nin efendim kalçalar orijinal. Fakat Hadise Ajda Pekkan'ın giydiği bir özel çorap giyiyor.
Hmm.
Vücudu sımsıkı tutuyor.
Evet, evet sıkıyor o çorap.
Ama ona rağmen çok demiş.
Pürüzsüz yapıyor.
Üstüne de, üstüne de Özlem, evet balık etli yapı.
Yapı olarak balık etli.
Şu.
Üstüne de Hadise e, fileli çorap giyiyor.
Evet.
İki çorap, yani bu şunu sağlıyor. Sallarken kalçayı kalça sallanmıyor.
Sallanmıyor.
Ha.
Daha sıkı duruyor.
Evet, Zeynep Bastık zaten çok ince bir kız. Hani onun özel bir şey giymesine gerek yok.
Onda öyle bir şey.
Gülşen de özel bir çorapla çıktı son dansında. Melek Mosso da kalça takma.
Evet.
Yani dolgu.
Kesin değil mi?
Kesin. Bir yıl önce dolgu yaptırdı. Hmm. Ve ondan sonra da zaten bütün sahne kostümleri ve dansı bir anda değişti. Ee, Gülşah Saraçoğlu'nun kostümleriyle, böyle kalça dansıyla. Bir de Selen, bir de Selen Görgüzel'imiz var. Çünkü Selen Görgüzel Mert Demir'in Ateşe Düştüm şarkısını yorumladı.
Evet.
Yorumu ayrı konuşuluyor, kalça ayrı konuşuluyor. Evet, bir değerlendir stil.
Ha, Özlem.
Bak şimdi söylüyordu bize, sen değerlendir.
Ne güzel değerlendirdi bize.
Hayır, şey dedim ben dinlediğim zaman, şarkı gerçekten ateşe düşmüş yani. Şarkı düşmüş. <laughs> Bilmiyorum, sahnede hiç izlemedim ama e, kostüm olarak da biraz her şeyden çok yani üst taraf pırıltılı, çizme de farklı bir pırıltılı yani.
Selen değil şarkı.
Aynı pırıltıdan değil hani.
Karışık mı geldi?
Karışık yani, çok çok karışık geldi bana. Mesela kollardan sarkmış, oradan sarkmış, göğüs altından, her yerden sar. Yani boncuk fazlası var da var yani.
Hmm. Peki başka bir şey dikkatini çekiyor mu?
Burada da kal kalçalardan.
Şimdi Selen'in ateşe düştüm yorumu kadar kalçaları da konuşuluyor.
Evet.
Gerçek mi yoksa o da mı squat'la yoksa doğuştan mı? Üçe ayrılıyor kalçalar.
Ama Selen,
Doğuştan çıkık kalçalar, squat'la yapılan kalçalar, doktorun yaptığı kalçalar.
Aslında bak bu kostümler çok iddialı kostümler. Hani be- belin biraz daha kal- ince olması gerekiyor bu tür şeyleri giyebilmek için ki şuradaki şeyler de daha bir etkisini göstersin. Çok iddialı ama o bel biraz daha e, ince olmalıydı diye düşünüyorum.
Evet.
Sanki buradan şey gibi, kilolu gibi duruyor mesela.
o boncuklar çünkü evet çok karışık ve geniş
Şimdi Selen,
Evet, her yerden sarkmış.
gösteriyor.
Selen orijinal diyor.
Selen poposu için şey diyor. Evet, hatta diyor ben küçültmeye çalışıyorum.
Nasıl?
Yani poposunu küçültmeye çalışıyormuş yani işte diyetle, sporla.
Ha, onun yapısı öyle e, biraz. E, hatta inanmayınca, ben inanmayınca gel dokun falan dedi.
Yani yaptırmadı, böyle bir şey yoktu.
Ben <laughs> böyle birkaç kişiye <laughs> ona da dokundum gerçek mi değil mi diye.
Dokundun mu? Ona da dokun.
Hani gerçek, evet, onun yapısı öyle.
Hı hı hı.
E, ama insanlar e, hani onu bu şarkısını dinleyince aa, sen şarkıyı bırak kalçaya bak falan diye yazmışlar. O da diyor ki kalçam orijinal. Hani yüzünü yaptırdı, gerdirdi, gıdısını
Evet,
Evet, evet, evet.
gerdirdi.
evet.
Onu açık açık söylüyor. Buradan yukarıya gerdirdi bütün yüzü.
Aynen.
Hmm.
Şuradan yukarıya ama kalçam orijinal diyor. Devam edelim.
Bu demek.
Kenan Doğulu, Engin Hepileri ve eşi Beyza Şekerci Etiler'de bir kliniğin önünde neden buluştu?
Nasılsınız Kenan Bey?
Merhaba, merhaba.
Etiler'de ilginç bir akşamüstü bir özel kliniğin önündeyiz. Kenan Doğulu bir pastaneye girdi.
Nasılsınız Kenan Bey?
Merhaba, merhaba, kolay gelsin.
Efendim geçmiş olsun öncelikle.
Ne oldu, hayırdır?
Burada bir bildiğimiz kadarıyla doktor şeyi vardı ama.
Yok yok, pastaneye geldim.
Az ileride Engin Hepileri ve eşi Beyza Şekerci araç bekliyordu.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Engin merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Ne haber, ne yapıyorsun?
İşin aslı şimdi anlaşıldı.
Yok, burada buluştuk. Bir ödül törenimiz var. Yani tiyatro oyunu ile ilgili biliyorsun, bizim oyunumuzun müziklerini yaptı. Evet. Ona gideceğiz.
Kenan Doğulu yakın arkadaşı Engin Hepileri'nin tiyatro oyununun müziklerine imza atmıştı. Birlikte katılacakları ödül töreni öncesinde başka bir arkadaşlarının kliniklerinde buluşmaları işi polisiye romana çevirdi.
Şey, ödül töreni var.
İşte beraber gideceğiz ödül
Ha,
Oraya gideceğiz.
törenine.
beraber gideceksiniz.
Evet.
Evet evet. Ama normal zamanda da zaten görüşürüz diyoruz. Bugün bu taraftaydık. Birlikte buluşup gitmeye karar verdik.
Dedi ki buluşup beraber gidelim.
Kenan Doğulu pastaneden siparişlerini beklerken cemiyetten bir hanımefendiyle de selamlaştı. Sonra fişini alarak kasaya ödemeye geçti. seksenlerin ruhunu yansıtırcasına arka cebinden cüzdanını çıkardı, ödemesini yaptı.
Selen Hanım'a da galiba pasta aldınız.
Verene değil ya.
Nereden sallıyorsun hemen Berine?
Abi başka kimse gelmedi aklıma.
Yarın stüdyoda toplantı vardı onlar için.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim?
Kolay gelsin.
Bir dava vardı, onu da kazandınız.
Abi sağ ol abicim olsa.
Kenan abi biraz konuşsaydık.
Hadi gel. Şu törene yetişelim abi.
Abi törene gelin, törene gelin. Törene mi gelelim? Abi rahatsız etmeyelim orada. E, pastayı gerçekten yenge mi aldı, kendi mi aldı?
Stüdyoya alıyoruz abi. Misafirlerimiz geliyor ya.
Bu arada bindikleri lüks minibüs Kenan Doğulu'nun, minibüsteki mini yastıklarda yazan eşi Beren Saat'in adının B'si, Kenan'ın K'si dikkatimizden kaçmadı. Hande Erçel'in sevgilisi Hakan Sabancı ve Nazlı Kayı Sabancı'nın eşi Hacı Sabancı kardeş. Hande Erçel'le müstakbel eltisi Nazlı Kayı Sabancı beraber tatile çıktı. Hande Erçel'in tatil dönüşünde havalimanında muhabir online muhabiri Akif Yaman'a verdiği tepkiler sosyal medyada gündem oldu. Seyrine doyum olmayan bir bahçe, muhteşem bir havuz,
Kuş sesleriyle uyanıyoruz.
sevgi dolu bir yuva.
Sonra işte yemeğe falan çıkardım.
Murat Başaran evinin kapılarını aramızda kalmasını açtı. Side'de Murat Başaran ve eşi Ayten Hanım'ın havuzlu, bahçeli lüks villasındayız. Side'de zaman nasıl geçiyor Murat Bey?
Sabah uyanıyorsun kuş sesleriyle, portakallarımız var, limonlarımız var.
Bahçe o kadar güzel düzenlenmiş ki insanın içi açılıyor.
Ayten Hanım çok güzel düzenliyor bahçeyi falan. Bahçıvan da var ayrıca.
Evimiz de botanik bahçesi gibi.
Ee,
Birazdan çiçeklerimizi görürsünüz.
Yaseminler, sardunyalar, limon ve portakal ağaçlarıyla mis gibi kokan bahçeyi gezmeye başlıyoruz.
Ee, Yasemin kapımızın önünde de var. Böyle buram buram çok güzel kokar.
çok güzel kokuyor onlar.
Bu çiçeklerin özel bir şeyleri var mı? Sizin sevdiğinizden dolayı.
Yaz çiçek, yaz çiçekleri, sardunyalar, e, papatyalar. Sabah limon ihtiyacı duyduğumuzda Murat çok keyifle buradan koparıp geliyor.
Limonları buradan alıyorsun. <laughs>
Çok da aroması çok da güzel bir limon.
Buram buram da kokuyor. Evet.
Murat Başaran sevenlerine birçok sürpriz hazırlıyor ama biz Azer Bülbül şarkısına yaptığı cover'ı ilk olarak bu muhteşem bahçede dinliyoruz.
Yandık sevda ocağında, hep kül olsun kucağında, bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.
Bu muhteşem bahçeden sonra evin içini merak ediyoruz. Salondaki plaklar ve mor orta sehpanın üzerindeki mumlar dikkatimizi çekerken duvarları çiftin evlilik fotoğrafları süslüyor. Baş köşede duran peluşların hikayesi nedir acaba?
Küçük olan Yılmaz Morgül'ün hediyesi.
Böyle mi?
Evet. Ama diğeri Murat'ın.
Yeni evli çifte.
Evet, evet. O getirmişti sağ olsun.
Burada ne kadar vakit geçiriyorsunuz peki?
İşte stüdyo çalışmalarımı İstanbul'a gidince orada yapıyorum. Eşim de e, kendi işlerini yürütüyor. Sonra buraya geliyoruz. E, kışın burası daha güzel oluyor. Çünkü kışın İstanbul çok soğuk oluyor ya. Burası sıcak oluyor.
Salonun her köşesinde şık gümüş aksesuarlar bulunuyor.
Gümüşteki o kötü enerjiyi çektiğine dair bir e, inancımız var bizim Murat'la. O yüzden mümkün mertebe birazcık onları bulunduruyoruz.
Ve en merak edilen odalardan birinde sıra Murat Başaran'ın giyinme odasına giriyoruz.
Burada böyle pantolonlarım var, işte kemerler var.
Gömleklerimiz burada.
Oldukça da tertipli böyle beyazlar, siyahlar, renkliler.
Evet evet. Burada ceketler var. Takımlar var. Konser kıyafetleri. Burada gene işte şortlarım, deniz. Böyle değişik formda böyle sahne gömlekleri. Yani bunlar tabii özel yapımlar. Yani normal şey değil de modacıya yaptırıyoruz.
Anladım.
Mesela şunun gibi, işte şunun gibi bunlar mesela. Bunlar sahneye daha çok yönelik kıyafetler.
Dolap, jilet gibi her şey muntazam bir düzen içerisinde. Bu kadar çok kıyafeti eşe dosta veriyor musunuz hiç Murat Bey?
Mahallenin şeyi vardı, Süleyman'ı vardı. Abi dedi, hayatım boyunca böyle bir kıyafetim olmadı dedi. Konser kıyafetimi çıkardım, poşete koydum, getirdim, ona hediye ettim.
Ayakkabılar bodrum katta büyük bir bölümü kaplıyor.
E, Ayten Hanım'ın var öyle ayakkabı ayakkabı düşkünlüğü falan var yani. Böyle her gittiği yerden böyle bir çanta alayım, değişik bir şey alayım, ayakkabı alayım falan, onları var.
Bodrumun geriye kalan kısmındaysa Ayten Hanım'ın dolapları var.
Ben aslında burada bilardo salonu falan yapacaktım biliyor musun?
Ee, o yüzden sinema salonu.
Bilardo oynar ya, sinema, bilardo falan yapacaktım.
Evet, evet.
Ayten'in kıyafetlerini bir koyduk, hepsi yattı yani.
Kış bahçesi hem bir çalışma alanı hem de botanik bir bahçe gibi.
Öyle.
Ee, aşağıda bahsettiğim çiçeklerimiz, botanik bahçemiz.
Mini bir bahçe kurmuşsunuz abi burada.
Aynen aynen.
Evet, ben evet çok çok seviyorum gerçekten.
Geçtiğimiz günlerde evlilik yıl dönümünüzü kutladınız. Bu mutluluk nasıl başlamıştı? Nasıl tanışmıştınız?
Ya Ahmet abinin bir gecesi vardı Etiler'de. İlla geleceksin dedi, basın falan da geliyor. Ben de yalnız gittim oturdum işte. Baktım öyle bir şey, Halim Selim bir bayan orada oturuyor böyle. Baktım hiç kimseye bakmıyor, şey yapmıyor, çok böyle oturaklı falan. Ahmet abiyle işte konuştum dedim. Ee, hanımefendi kim dedim, o Ayten Hanım falan dedi. Neyse bir konu konuşuluyordu, bir şey oluyordu. Hemen yanına gittim. Sohbet falan derken sonra işte yemeğe falan çıkardım.
Aslında siz ikinci kez asla evlenmem demiştiniz Murat Bey.
Ya büyük konuşmamak lazım.
Murat Bey ve Ayten Hanım önlükleri giyiyor ve ekibimize mis gibi menemenli bir kahvaltı hazırlamaya başlıyor.
Eşim işte isterse bana işte menemen yap diyor, bir şey yap diyor. Ben onu yapıyorum.
Şu kahvaltı masasına bakar mısınız? Kuş sütü eksik sadece ama o da her an bir yerden çıkabilir.
Annemden öğrendiğim e, kahvaltı soframız, e, Bolu yöresinin birazcık böreğimiz var. E, onun dışında böyle bizde brunch gibi yapılır kahvaltılar. E, böyle zeytin peynirin dışında işte biber kızartması, patates kızartması. Biraz yemeğe düşkünüz.